Arkadaşlar bugün yirmi üç Kasım Pazar günü Üsküp Center'dayız. Üsküp'ün merkez belediyesi burası. Biraz arabamızla turlayacağız. Bir on dakikalık falan kayıt yaparız diye tahmin ediyorum. Merkezi bölgedeki trafiği, iki bin yirmi beş yılındaki kültürel yapıyı ve mimariyi görmenizi istiyorum. O yüzden de arabamızda şöyle kısa bir tur yapacağız. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi beş yılı Üsküp Center'dayız <laughs> diyorum. Tekrar tekrar aynı cümleleri tekrar ediyorum. Şu anda şeyin, bu Diamond Mall A V M'nin etrafından turluyorum. Ana caddeden bir ara sokağa girdim. Yoldaki çukuru gördünüz mü? Ama çok dert değil. Ülke çok sakin. İnsanlar çok sevecen, iyi kalpli. Yani kötülük falan bilmiyorlar ya. Bunlar komünizmden çıktıktan sonra kapitalizm şartlarına da alışamamışlar. Yani şey yok, sahtekarlık, çakallık, üçkağıtçılık, hani şerefsizlik, bu tip şeyler yok abi. Ha, bunların halkında yok. Özellikle şeylerde, işte bu Makedonlarda ve Ortodokslarda böyle bir şey yok. Arabamızda şu anda e, Center'daki ana caddelerden birinde gidiyoruz. Sol tarafımızda Diamond Mall A V M var. Bu Limak'ın yaptığı, Türklerin yaptığı binalar bunlar. Türkler çok fazla yatırım yapmış e, Üsküp'te. Şöyle orta şeride geçeyim. Sol şeride dörtleri yakmış adam. Diamond Mall A V M'nin önünde durmuş. Telefon yolda giderken biraz titreşiyor gibi hissediyorum. Ops, yaya geçti. Oo. Oo, son anda fark ettim. Kameraya bakarken görmedim. Son anda fark ettim ve fren bastım. Burada yaya geçitlerinde durmak çok önemli arkadaşlar. Niye? E, çünkü eğer durmazsan, orada geçsen falan hani direkt e, report edilip e, ciddi cezalar alabiliyorum. Yani ciddi cezalar derken para cezası falan değil ha. Hapis cezası falan var bu işin içinde. O yüzden burada herkes yaya geçitlerinde çok dikkat ediyor. Hatta ben orada son anda durdum ya, kadının suratındaki ifadeyi gördünüz mü böyle? Hmm, falan yaptı böyle, değişik bir ifade vardı kadının suratında. Çok dikkat etmek gerekiyor yaya geçitlerinde, kırmızı ışıkta falan. Şey de yapamazsın mesela burada, hız sınırını falan da aşamıyorsun öyle kafana göre. Bunların hep şeyleri var yani. Ee, para cezasının dışında hapis cezaları falan var yani. O yüzden e, aşırı dikkat etmek gerekiyor. Şimdi aslında biz buradan bir sağ yapsak center daha iyi görebiliriz. Sağa bize izin verirler miydi? Vermeyecekler. Düz gideceğiz. Tamam. Düz gidip döneriz. Biraz Karpoş sınırından döneriz. Sinyalimi kapatayım, dık dık ötmesin.
Sizle birlikte Center Mahallesi'ni turlarken birazcık Karpoş'a yaklaşacağız gibi gözüküyor. Işıklar biraz böyle bekletiyor. Yani uzun süreli beklemelerde yaşayabilirsiniz. Evet, şu anda yeşil verdi. Sağa dönebilseydim çok güzel olacaktı. İleriden bir U yaparız diye düşünüyorum. Tekrar bu yola geliriz. Evet. Pazar günü trafiğini de görüyorsunuz bir yandan. Şeyler güzel, caddeler geniş. Ee, yanlarında e, yayalar için olan kaldırımlar, ne bileyim şeyler, bu parklar, bahçeler geniş geniş var. Yani böyle yolun dibinden şeyler devam etmiyor. Bizim bir şekilde sağa geçmemiz lazım. Korna yaptım en e, yandan gelen e, kamyon beni görsün diye. Çünkü orta şeritte e, sola dönüş vardı orada. E, kırmızı ışık vardı. O yüzden sağa geçip devam ettim. Şimdi şu Çakalarov heykeli'den bir U yapacağım. Tekrar aynı yola döneceğim arkadaşlar. Şehrin her yerinde değişik heykeller görebilirsiniz. Burada şey var. E, kavşağa girerken e, kavşaktaki araçların boşalmasını bekliyorsunuz. E, öyle kafanıza göre giremiyorsunuz. Yani yolda gidenin üstünlüğü yok. Kavşaktaki aracın üstünlüğü var. Türkiye'de de trafik kanunlarında öyle ama uygulamada hiçbir şekilde yok. Mesela burada benim yol üstünlüğüm var. Çıkıyorum, adam bekliyor beni. Şimdi buradan direkt aynı şekilde U dönüşümü diyelim, O dönüşümü diyelim. Bak adam beni bekliyor, nasıl bekliyor görüyor musunuz? Trafikte herkes birbirine çok saygılı. Herkes kurallara uyuyor. Az önce geldiğimiz yola geri döndük. Buradan mı geldik bize? Aa yok, diğer yoldan geldik. Yan yola girdim şimdi. Fark etmez. Center'da biraz dolaşacağız arkadaşlar. Üsküp'ün e, merkezi belediyesi Center'ı göstereceğim size. Hatta bu merkezi belediyenin içinde şey var. Debarmalo bölgesi var. Oralara falan da gidebiliriz. Evet evet. Bir ring ringi bir dönüp e, Debarmalo tarafına da gidebiliriz. Oraları da gösterebilirim. Şöyle. Buradan düz gideyim diyorum. Bir ışığa daha yanaştık. Aslında hiç beklemeden sağdan gidebilirdik. Şu yandan bir araba geçiyor. Hiç ışıklarda bekleme. Aa, yeşil yandı. Tamam, düz gideceğim. Sağa kıvrılacaktım da. Bak korna yaptılar. Yeşil de bekliyor ya. Korna yapıyorlar. Şu siyah arabaya korna yapıyorlar gitsin diye. Fark etmedi çünkü e, yeşilde olduğunu. Ama öyle dağıt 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 korna basmıyorlar kimse kimseye. Öyle trafikte fazla korna duyamazsınız. Herkes birbirine acayip saygılı trafikte. Ben size şu anda Merkezi noktaları gösteriyorum. Abi burası bir ülkenin başkentinin en merkezi bak. En kalbindeyiz şu anda. Sarıda geçiyorum şu anda. Sarıda geçtim. Sol tarafımda direkt şey var. E, Alexander the Great'in heykeli var. E, yani bu gördüğünüz heykel değil. Yani e, sol tarafta tam merkezi nokta var. E, ama tabii kamera açısı onu göstermiyor. Ben kafamı çevirip sola bakabiliyorum. Tam şu anda şehrin kalbindeyim arkadaşlar. Bir ülkenin tam kalbindeyim şu anda. Ve bu ülkenin kalbindeyken trafiğin nasıl aktığını size böyle e, göstermekten acayip bir şekilde zevk alıyorum. Görüyor musunuz abi? Kaç şerit cadde ve bomboş sokaklar. Şu keyfi yaşayabilir misiniz? Solda bir protesto eylem gibi bir şey var. Bayrak altında toplanmış. Ha, turistik gezi o. Protesto değil. Şimdi bize sola dönüş verecek. Ama bu adamları beklemek zorundayız. Onların yol hakkı var çünkü. Tamam, artık bizim. Artık bizim. Merkezde e, yeni büyük binaların inşaatları devam ediyor. Yani şu anda son beş yıldır çok fazla yeni bina yapıldı bu ülkede. E, yeni şey binalar, kaliteli binalar çok fazla yapıldı ve yapılmaya devam ediyor. Çünkü çok fazla göç alıyor ülke. Özellikle Türkiye'den acayip göç alıyor şu anda. Türkiye'den Balkanlara aşırı bir göç var bu son yıllarda. Bilmiyorum sebebini. Ben de bir sene önce geldim. Ha, benim için sebebi şeydi. Türkiye'nin artık huzurlu bir şekilde yaşanılabilir olduğuna inancım hafiflemişti. O yüzden ben e, ülke değiştirdim. Birçok insan da benim gibi düşünerek mi geliyor, ticari açıdan mı geliyor, eğitim için mi geliyor, turizm için mi geliyor bilmiyorum ama çok fazla e, Türk nüfusu var. Şu an hala Center'dayız arkadaşlar. E, daha ilerisi Çayır Mahallesi. E, Çayır Belediyesi diyelim, mahalle demeyelim, Çayır Belediyesi, Çayır ilçesi mi desek, ne desek, belediye diyorum. O, o karşı taraf. Ama bizim buralardan bir yerden tekrar e, geri dönüyor olmamız lazım. Bak şimdi şu anda yapılmaması gereken bir şey yapacağım. E, direkt yolun ortasından geri dönebilirim diye düşündüm de sonradan da ulan dedim ka- kayıttayız bir de <laughs> ceza almayalım diye olduğum yerden U dönmedim. Yol boştu, çok rahat dönebilirdim aslında. Neyse, e, şuradan sol yapıp karşıya Çayır'a geçmeyeceğim. Işıkları bekliyorum sol yapmak için. Sağa aslında dönüş var. Var aslında sağa dönüş. Sağdan mı gitsek, soldan mı gitsek? Hayır, soldan gideceğim. Şeyi merak ediyorum. Şu tünelin altından geçtikten sonra ışık dengesinin nasıl değişeceğini merak ediyorum. O yüzden sol tarafta bir tünel var, oraya geçeceğim.
Bir kamera biraz yamulmuş ya. Dur şöyle düzeltelim şunu. Ha, şimdi daha iyi. Hayır, kamera yamulmamış. Bizim araba eğim, eğimde duruyor. Bizim araba eğimde duruyor bence. Dur bakalım, yolda gidince anlarız. Şu yeşil bir yansın. Yeşil yanınca anlayacağız. Şöyle biraz e, arabayı çeviriyorum. E, Hotel D K K'yı göstermek istiyorum size arkadaşlar. Orası e, şeyin başı, e, Türk Çarşısı'nın başı, eski Osmanlı Çarşısı'nın başı. Sol tarafta Hotel D Koka. D Koka diye görüyorsunuz. E, birileri buluşmak istediği zaman e, şey diyorlar, Türk Çarşısı'nın girişi, Hotel D K Koka'nın önü falan derler. Halk Bankası var orada, gördünüz mü? Bizim niye hala yanmadı yeşil? Yeşil yandı. Yeşil yandı. Şu anda oraya doğru gidiyorum. Burası Çayır Belediyesi'ni gördünüz arkadaşlar. Sağ tarafında kalıyor. Şu tünelin altından bir gideceğiz. Işık değişimini merak ediyorum. H D R kayıt yapıyorum. O karanlıkta da kaybediyor. Bak dün akşam gece kayıt yaptım. H D R e, açık değildi. H D R açık değildi. O yüzden e, kayıt çok karanlıktı. Bugün e, karanlık bir yerden geçsem de aydınlık bir şey alıyorum ve tünelden çıkışta rengi kendisi yeniden dengeleyebiliyorum. Çok güzel dengeledi. Abi tamam. Bundan sonra H D R'de kayıt yapacağız. Arabayla giderken. Evet, Center Mahallesi'nden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi şeyin üzerinden geçeceğim. Ee, bu köprü var burada. Vardar Nehri'nin üstünden geçeceğim. Az önce de geçtik de geçerken söylemedim. <clears throat> Şuradan şöyle bir sağ yapalım bakalım. Merkeze yeniden ring atmak yerine sağ taraftan şeye doğru gidelim. Debar Malo tarafına doğru gidelim. Şehir parkının önünden geçelim. Sonra da Centrum Belediyesi'nden tamamen çıkıp bir de Karpoş'ta bir çekim yaparız. Bir de Karpoş'ta güzel bir çekim yaparız. Döndük. Sinyalimi kapatıyorum. Binaların e, mimarisini görüyor musunuz? Ne kadar güzel ya. Abi yol... Bak burası şey... E, meclis mi? Hükümet binası mı? Cumhurbaşkanlık binası mı? Ne öyle bir şey, sağımdaki bina. Önündeki trafiği görüyor musunuz? Abi şaka gibi ya. Ne kadar rahat, ne kadar güzel. Mucize gibi bir ülke ya. Bayılıyorum ben bu e, Üsküp'e. E, özellikle Makedonya'nın bütün şehirlerine, bütün kasabalarına, bütün köylerine bayılıyorum. Her şey çok güzel. Ya da biz çok kötü bir yerden mi geldik acaba diyorum ya. Hani Bir şeyle bir şeyi kıyaslayacağım da e, konuşmak istemiyorum. Yarın öbür gün arkadaşlar çok aşırı milliyetçi arkadaşlar yanlış anlar diye. Ama yani mesela diğer ülkelerin de böyle olması lazım. Yani milliyetçilik yaptığınız ülkenin de bu seviyede olması lazım. Sarıda geçmeyeceğim bu sefer çünkü tam kırmızı yandı. Bekliyorum abi. Şu an kırmızıda bekliyorum. Aslında sağa yeşil dönüş varmış. Dönebilirdik sağa. Ha öyle yapalım. Bir dakika, sağa yeşil dönüş yapalım. Sağa yeşil verdi çünkü. İleri kırmızı verdi. Şu aralara girelim. <clears throat> Şehir parkının olduğu aralar buralar. Buralar gene hala şeydeyiz biz, Center'dayız. Center Belediyesi'ndeyiz. Şöyle Makedon gençlerine yakın çekim aldık beklerken geçerken. Burada bir kafeterya varmış. Bayağı bir insan toplanmış burada. Evet. Aa, güzel eğleniyorlar pazar günü. Burası e, Merkez Parkı. Hemen zaten yani hükümet binalarının dibinde burası. Şöyle parkın içinden geçiyoruz. Yürüyüş yapan köpeklerini gezen insanları görüyorsunuz. Köpekler birbirine aa, şey oldular, birbirlerine dadanmak istediler. Burası şehir stadyumu arkadaşlar. Direkt parkın içinde. Tabii biz bunun e, ilerisine, tabii parkın ilerisine böyle arabayla çok fazla gidemeyeceğiz. Belli bir noktadan sonra geri dönmek e, durumunda kalacağız. Ama gidebildiğim yere kadar bir gideyim. Şehir stadyumunun yanından geçiyoruz. Buraya sağa mecburi dönüş diyor. Aa, etrafından döneceksin diyor. Şey yapamazsın diyor. Kafana göre öyle düz gidemezsin diyor. Aa, gitmiş bir tane beyaz da. Biz döneceğiz. Evet. Şöyle etrafından döneceğiz stadyumun. Şehir parkını Vardar Nehri'nin kıyısına koymuşlar. Yani karşımızda ki o tepe gibi bir şey var ya, o tepeden önce bir nehir var. Vardar Nehri var. Ama oraya doğru gitmeyeceğiz. İlk defa buradan geçiyorum. Bak aracımla buradan ilk defa geçiyorum. Daha önce aracımla buradan hiç geçmemiştim. Video çekerken geçtim sizin için. Yani buradan gidiliyor mu onu bile bilmiyorum yani şu anda. Bak burada araçlar böyle park etmiş falan ama buradan yol var mı bilmiyorum. Ama navigasyonun var olduğunu söylüyor. Bu o değişikmiş. Buralara hiç, hiç gelmemiştim. Hiç gelmemiştim. Burası şehir parkının yanı arkadaşlar, dibi. Yani şu mesela ilerisi, e, yani şu an biz stadyumun etrafından dönüyoruz. Bunlar stadyuma ait olan e, shoplar, alışveriş merkezleri, dükkanlar falan da etrafından dönerken tam karşımızda da şehir parkı var. Bu şehir parkı devasa büyük bu arada. Yani öyle küçük bir şey değil. Boylu boyunca gidiyor yani. Saatlerce yürürsünüz içinde. De tabii e, sınırındayız biz şehir parkının. Şu anda sağ tarafım ve ileri tarafım hep şehir parkı. E, araçla içinden öyle geçemiyoruz.
Şeylerle de brandalarla da kapatmışlar. Ha, orada çünkü şey var. E, çim saha, halı saha falan var. Onun sınırını öyle brandalarla kapatmışlar. Arabayla göremeyeceğiz. Bak şurada bir girişini görüyorsunuz. Hafiften bir gördünüz diye tahmin ediyorum şehir parkını. Ha, buradan arabayla gidebiliyoruz. Biraz daha gidebiliyoruz. Sonra döneriz geri. Tamam mı? Biraz daha gidebiliyoruz şehir parkının yanından. Birazcık daha varmış ama mesela sol tarafım devasa bir park benim şu anda. Devasa bir park sol tarafım. Ama siz kamerada onu göremiyorsunuz. Ben kafamı çevirip görebiliyorum. Arabayı da e, burnunu oraya çeviremiyorum doğrudan şu anda. Yollar burada bak biraz çukurlu çukurlu. İçleri su dolmuş. Şimdi buradan bir e, döneceğiz artık abi. Şöyle dönelim çünkü orada bitiyor. E, oradan daha ilerisi yok. Sağa bir yol varmış. Bilmiyorum. Şöyle bir dönelim. O sağda yol vardı orada aslında. Şuradan çıkalım artık biz. Şu binaların arkası şehir parkı. Onlar zaten şey böyle mini mini kafeteryalar. E, brandalarla çevirmişler. İşgaliye yanmışlar. Şimdi Center'a doğru tekrar geri dönüyoruz. Oradan da bir Debar Malo'dan da geçeriz. Tamam mı? Debar Malo'dan da geçeriz. Sonra Karpoş'a mı geçeriz? Karpoş, Karpoş'u gezeriz biraz. Biraz George Petrov, Jorge Petrov yaparız. Biraz sarayda dolaşırız. Saray diye belediyeleri var. Yani belediyenin ismi Saray arkadaşlar. Arnavutların belediyesi. Bakalım. Güzel böyle bir Üsküp gezisi yapacağız arka arkaya. Bütün videoları izlersiniz. Bunları koyacağım kanala. Stadyumun yanındayız direkt. Solumda stadyum, sağımda şehir parkı arkadaşlar. Şimdi bir yerden sağ yapıp şeye geçmem gerekiyor artık. Ana caddeye geçmem gerekiyor. Buraları size gösterdikten sonra. Dur bakalım, dur bakalım, dur bakalım. Şuralardan direkt sağa dönüş var mı? Merdivenlerden çıkılıyor. Direkt dönüş yok. Daha ileriden var mı? Buradan gelmiştik. Yok, buradan gelememiştik. Mecburi sola dönmüştük burada galiba. Tamam. Ama tam buradan gelmiştik. Şimdi yani şehir parkı orada başlıyor dedim de buralar da park yani. Her yer park. Yani şehrin, bir de şunu söyleyeyim, şehrin her yeri park. Yani her binanın arasında park, bahçe. Hiç o şey değil yani, sıkışık sıkışık değil. Hep aralıklı aralıklı binalar. Yayıldıkça yayılmışlar. Bulmuşlar geniş araziyi, yayıldıkça yayılmışlar arkadaşlar. Buradan gelmiştik. Aynı yoldan çıkıyoruz. Hatta orada gençler e, kafeteryada takılıyor falan demiştim. Tam karşımda. Bak solda kafeterya var, görüyor musunuz?
Pazar günü eğleniyorlar. Aynı o dörtlü grup o yolda duruyor. Sarışın kızı hala görüyorum bak sol tarafta. Daha kafeterya çok. Debarmao tarafında daha çok göreceğiz ama şey kötü. E, direkt önümü gösterebiliyorum. Sağımı solumu gösteremiyorum ya. O yüzden her şeyi göremiyorsunuz. O beni üzüyor. Sağa dönüşümüz, yeşilimiz varmış. Şöyle bir çıkalım şuradan. Evet, ana caddeye çıktık. Ana caddeye çıktık. Hala Center Belediyesi'ndeyiz arkadaşlar. Şimdi burada biraz bekliyoruz şey için. Kırmızı ışığı bekliyoruz. İleriden sol yapacağım çünkü. Ve ışıklar biraz uzun sürebiliyor. Bu böyle bekletecek. Ha, yeşil yandı. Şimdi korna yapacaklar en önündekine geçsin diye. Çünkü uyuyor millet yani, ışıklarda uyuyorlar. Bunu çok fazla yaşıyoruz. Evet, buradan bir sol yapalım bakalım. Sağ tarafı şehir parkı. Bak gençler genelde şu sağ tarafta belki görebilirsiniz. Oralarda, o boşluklarda, banklarda, ıvırda zıvırda Foundation denilen bir yer var. Oralarda ee, şey yapıyorlar. Takılıyorlar. Burası da Debarmao. Yani buranın barlar sokağı falan filan. Center'ın içindeki e, kafeteryalar, alkollü mekanlar, zevk istasyonları falan. Hani yani herkesin mutlu olabileceği e, lokasyonlar e, burada bulunuyor. Debarmao'da bulunuyor. Yılbaşında buraları çok güzel süslüyorlar. Yılbaşı bir gelsin. Gece çekimi yaparım burada. Dehşet süper süslemeler oluyor. Buradan sola dönemiyorduk galiba. Daha ileriden dönebiliyor muyduk? Buradan sola dönüş var mı? Yok, daha ileriden döneceğiz. Bu aralarda hep kafeteryalar, barlar. Gezersiniz buralara. Bir tane demir çıkıyor önüme. Müsaade etti bana. Tamam. Geceleri buraları şey ışıl ışıl oluyor arkadaşlar ve burada e, çok fazla genç, gençler, orta yaşlılar buralarda takılıyorlar. Bunun takılma noktası. Şimdi burası sola bir dönelim. Şöyle o gene güneşe karşı gidiyoruz. Gene güneşe karşı gidiyoruz. Daha ileriden dönecektik galiba ya. Yanlış yerden döndüm. Bu çok kötü güneş. Göre, önümü göremiyorum. Kendim göremiyorum önümü.
Şöyle buradan bir sol yapalım. Önümü göremediğim için yaya geçidindeki insanları bir bekleyelim. Tamam. Şimdi buranın en güzel mekanlarından e, karşımda Beer Garden var. Gerçekten güzel ve kaliteli bir mekan. <clears throat> Buraya gidecekseniz gündüzden rezervasyonunuzu yaptırın çünkü akşamları full oluyor. Adım atmaya yer bulamazsınız. Rezervasyonsuz gitmemenizi tavsiye ediyorum Beer Garden'a. Ve bu sokaktaki bütün mekanlar full. Sağ, sağın, sağa dönsek de mekanlar var. Sola dönsek de mekanlar var. Biz sola döneceğiz. Ee, burada her yer full. Bu sokak, yani bu Beer Garden'ın bulunduğu sokak geceleri tıklım tıklım oluyor. Böyle insan, hınca hınç insan kalabalığı oluyor arkadaşlar. Üsküp'te buralarda takılıyor. Eğlenmek isteyenler bu bölgede takılıyorlar. Onu da göstermiş olduk. Şimdi, şimdi, şimdi. Bu sokağın neresi olduğunu anlamak için şu şeyden anlarsınız. Bak orada baz istasyonu var ya ta karşıda. Oradan anlarsınız ya da şu merkezi noktadaki o heykelcikten, ahşap bir heykelcik var ya da şu e, beyaz üçgen şeyden anlayabilirsiniz bu sokağın hangi sokak olduğunu. Tamam. Ya zaten videodan da çözersiniz. Hiçbir şey bilmiyorsanız şeye, navigasyona Beer Garden yazın arkadaşlar. Beer Garden'da güzel reklamını yaptık ha. Devam ediyoruz. Şimdi bak burada kasis var. Ee, kasiste biraz duruyorum. Hafif, çok çok hafif bir kasis ama ağır bir kasis değil. Ee, ülkelerdeki kaldırımların yüksekliği ve kasis sayısı o ülkenin medeniyet seviyesini belirler derler. Evet, bu ülkede kaldırımlar var ve böyle bazı yerlerde kasisler var. Çünkü bu ülkede şey çok fazla var. Dışarıdan gelip oturum izni alıp burada yaşamaya çalışan ve ülkenin kültürel yapısının dışında e, hareket eden hani e, insanlar var. Alışamamışlar buradaki huzura, buradaki sakinliğe, buradaki masumiyete alışamamışlar ve yani adam burada hız yapmaya çalışıyor ama buradası hani şey e, çok fazla yaya var geçiyor buralarda. Çok fazla yaya olduğu için geceleri e, adam e, kafası güzel oluyor. Yani genelde e, şeylerde görüyorum arkadaşlar. E, milliyetçi arkadaşlardan özür dileyerek e, konuşma yapacağım. Kırmızı ışıkta bekliyoruz şimdi. Aa, sağ yeşilim var aslında. Hadi sağ yeşiliye gidelim. Cumhuriyet Caddesi'nden çıkış yaparız. Hiç beklemeyelim yolda. Milletçi arkadaşlar tenzih ederek diyorum. Abi bizim kendi içimizde de bir sürü gerizekalı var. İçip içip yollarda magandalık yapan biliyorsunuz. Ha, onlar buraya Üsküp'e de gelmiş. Ya bak bizim insanımız ya bak bu Makedonların insanı değil bunlar. Tam karşımda hayvanat bahçesi var arkadaşlar. Hayvanat bahçesinin sağ tarafı, arka tarafı falan komple şehir parkı.
Şu an hayvanat bahçesinin girişini görüyorsunuz. Skopje Zoo diye yazıyor bak, pembe pembe. Ve bu insanlar yüzünden bu kaldırımlar son beş senede e, o e, şeyler, kasisler son beş senede yapılmış. Ondan önce yokmuş. Yani bu gelen göç dalgası yüzünden bu kasisler arttırılıyor. Kaldırımların boyları falan arttırılıyor. Maalesef ki. Yoksa kendi halkı çok güzel. Bu arada biz şu anda şeyden çıktık. Center'dan çıktık. E, Karpoş sınırlarına geldik. Cumhuriyet Caddesi'ndeyim arkadaşlar. İlinden. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ön kameraya geçsem kendimi gösterebilir miyim acaba? Dur bakayım şöyle basayım. Aha gösteriyor lan. Çok güzel. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.